Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Biliyorsunuz etrafta bir hastalık var ve biz bundan korunmak için ve diğer insanları korumak için ne yapıyoruz? Maske takıyoruz. Şimdi ben bu hastalıkla ilgili bir şarkı yazdım. Umarım siz de bana eşlik edersiniz. Şimdi hep beraber söyleyelim bakalım. Evet. Çok heyecanlandım. Korona var her yerde, hani masken nerede? Taktık mı? Evet. İşte şimdi olmuştur, insanlar korunmuştur. Korona var her yerde, eli yıka güzelce. Yıkadık mı? Evet. İşte şimdi olmuştur, virüsler yok olmuştur. Korona var her yerde, sosyal mesafe nerede? Uzaklaştık mı? Evet. İşte şimdi olmuştur, virüs uzak durmuştur. Beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Maske takmayı unutmayın. Sosyal mesafeyi unutmayın. Elleri yıkamayı da unutmayın güzelce ne. yirmiye kadar sayacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Görüşürüz çocuklar.